Bir sevdadır bizimkisi. Seveni fani, sevileni baki, sevgisi ebedi. Bir ülküdür bizimkisi. Gözünü kızıl elmaya çeviren, gönlünü Turan'a veren, Türklüğün gururunu İslam'ın ahlakıyla birleştiren. elli beş senede ilkelerimizden, vatan ve millet sevgimizden asla ödün vermedik. Fırtınalar çıktı karşımıza, duruşumuzu bozmadık. Tuzaklar kuruldu önümüze, çizgimizden sapmadık. Dar ağaçlarına çıkarıp urgan doladılar boynumuza. Kimi zaman pusu kurdular karanlık köşe başlarında. Yine baş eğmedik, yine diz çökmedik, yine geri dönmedik yolumuzdan.
Oğuzlardan süre gelir kandaşlık. Aynı soy, aynı kan bu candaşlık. Bir millet neçe devlet yoldaşlık. Cihandan özge bu can kardeşlik.
Korkma, korkma varsın, ihanet karanlık sokaklarda kol kessin. Korkma, yine bütün dünya karşımıza geçsin. Son kanımıza kadar fani bedenimiz mukaddesat ve mukadderatımız için feda ve armağan olsun.
Oğuz atadan gelir, ülküsü heyecan verir. Ülküsü bir, öyküsü bir aynı can. Mazlumun ahı gökte, kurt dişine kan değil. Vakti gelen Turan'dır o her beycan.
Şeref ve onur duyduğum davamı dünyevi hiçbir menfaate değişmem, değişmedim. Allah'ın verdiği bir canımız vardır. Bu can vatana da, millete de, Türklüğün geleceğine de bin defa kurban olsun.